Evet dostlar selam. Şu anda eve geldim ve saatlerimiz gördüğünüz gibi akşam 7'ye geliyor. Ve daha ne akşam yemeği yedim ve birkaç işim var halledilmesi gereken. Yani <laughs> gerçekten akşam 9-10'a kadar yüksek ihtimalle oturamayacağım derse, bilmiyorum. İnşallah oturabilirim. 3D'den çıktım. Kitapçığım yok. Çünkü Türkiye genel olduğu için alıyorlar. Bugün ilk günüydü ya da ikinci günüydü sanırım, bilmiyorum. Pazartesi AYT'sine gireceğim. Genel olarak nasıl geçti? Türkçe benim gerçekten çok zamanımı aldı. Bu aralar Türkçe denemede çok fazla zamanımı alıyor. 45 dakikamı verdim. Normalde ben yarım saat veriyorum ya da maksimum 35 falan oluyordu. Türkçeden çok geç çıkabildiğim için matematiği çok hızlı çözmek zorunda kaldım ama ona rağmen yine de 34 matematik işaretledim. Ama birazcık 3'ü geometriden, 3'ü matematikten, ona sinirim bozuldu. Yani 3 tane matematiği yapabilirdim ama işte zaman yetmedi. Onun dışında fenim ve sosyalim yine nispeten daha iyi geçtiler. Ya fenden yine netim nasıl gelir bilmiyorum ama öyle işte. Onun dışında bugün gerçekten benim için korkunç bir gündü. Zaten birazını gördünüz. Ben dün çok geç yattım ve sabah da gerçekten yani çok korkunç bir gece geçirdim. Uyuyamadım, uyudum, uyandım, uyandım. Çok kötüydü yani. Sonrasında <laughs> inanılmaz mükemmel bir otobüs yolculuğu. Sonrasında dershane ve şu mükemmel şey sonucu. Nerede o? AYT fen denemesi sonucu. <laughs> Orada gerçekten çöküş yaşadım yani. Sonra bunun üstüne bir de türev çözdüm. 7 test ve zaten çok zorlanıyorum ama neyse, ona o kadar da sinirim bozulmadı da. Yani bugün içerisinde gerçekten en az sinir bozucu olan türev testleriydi yani. Sonrasında yine mükemmel bir otobüs yolculuğuyla eve geldim ve gerçekten şu an o kadar yorgunum ki. Ve hani saat 7 oldu ve ben bu sabah 8'de kalktım ve sadece şu an 5,5 saat çalıştım. Yani 12 saattir ayaktayım ve 5,5 saat. Yani inanılmaz gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Sınav böyle öğle saatine denk geldiğinde gerçekten hani otobüs yolculuğu olsun, yemek vesaire olsun çok zaman <laughs> alıyor.
Neyse. Son videolarda şey yorumlara çok geliyordu. İşte nasıl bu kadar mutlusun, nasıl bu kadar neşelisin, ne kadar güzel vesaire vesaire gibi. Ya her günüm böyle olmuyor gerçekten. Mesela bugün gibi. Neyse bugünü mecbur artık geceye kadar çalışacağım için bunu 2 günlük bir vlog yapmayı düşündüm. Yarın da devam edeceğim. Yarın evde mi yapsam yoksa kütüphaneye mi gitsem bilmiyorum. Kararsızım. Kütüphaneye gidersem de tek başıma gideceğim. Çünkü arkadaşım gelemeyecekmiş. Neyse şöyle bir bilinç akışı <laughs> yaptıktan sonra size. Şimdi ne yapacağım? Neler yaptım aslında? İşte bunu yaptım. Bunu bitirdim. Burada yanlışlarıma bakalım mı? Bence hiç bakmayalım. Çünkü gerçekten hiç halim yok. Yani ben baktım da sizinle bir bakmayalım bence. Hiç halim yok çünkü. Bunu bitirdim işte. Bir tane çözdüm. Sonra bir çöküş. <laughs> Sonra 7 test türev. Sonrası bu kadar işte. Denemeye girdim ve eve geldim dediğim gibi. Ya bu şekilde hazırlayıp koydum ama şimdi oturamayacağım derse. Çünkü dediğim gibi şu an gidip yemek yiyeceğim. Birkaç işim var. Onları halledeceğim. Sonrasında artık ne zaman derse oturursam o zaman görüşürüz. Kötü geçen günler de vardır. Yorucu geçen günler de vardır. Moral bozucu günler de vardır. Sakiniz, derin bir nefes alıyoruz. Hala <laughs> sağlıklıyız ve hala hayattayız. En önemlisi de bu. Geri kalan her şey çok şükür inşallah bir şekilde hallolur. Tamam, evet, birazcık daha iyiyim. Şimdi işlerimi halledeyim. Sonrasında çalışayım. Herkese 3 Mayıs Cumartesi günden merhaba. Ertesi gündeyiz ve saatlerimiz gördüğünüz gibi öğleden sonraya gelecek artık. Ve ben bugün gerçekten çok geç kalktım. 11-12 gibi kalktım ve derse oturdum. 2 saat falan çalıştım şu anlık. Ama gerçekten hiç çalışasım yok. Çünkü gerçekten öğlen başlayınca bir de dünün zaten moralsizliğiyle yeterince <laughs> yine kötü bir gün oluyor. Ama dünkü videoyu da paylaşmak istiyordum açıkçası. Hani çöpe gitsin istemedim yani. O yüzden birazcık videonun sonuna böyle bir sohbet kısmı eklemek istedim. Ya çok heyecanla başlamıştım aslında. Güzel bir vlog çekerim, çok fazla çalışırım diye ama maalesef öyle olmadı. Ya her günüm de açıkçası çok fazla geçmiyor. O yüzden yine de atmak istedim ben. Şimdi neden bahsedeceğim bu arada? Neden sohbet etmek istiyorum? Meslek seçim testinden bahsetmek istiyorum. Çok özür dilerim. Geçen videolarda bahsedeceğim demiştim. Ya o kadar fazla şey var ki hatırlamam gereken arkadaşlar. Ben onu unutmuşum gitmiş. Geçen günlerde danışman hocam bana bir meslek seçim testi attı ve ben de onu çözdüm. Sonrasında sonucunu birlikte inceledik. Toplamda 16 tane sayısal meslek, işte birkaç tane eşit ağırlık, birkaç tane de sözel meslek, hatta dilden bile meslek önermişti benim kişiliğime göre. Yani bu meslek seçim testi tamamen benim kişiliğime, karakterime, işte nasıl duygusal bir insan mıyım, mantıksal bir insan mıyım ya da öne çıkan özelliklerim ya da hatalarım neler, buna uygun bir test hazırlıyor. Böyle başka sonuçlar da vardı ama şimdi onları incelemeyelim. <laughs> Boş verin benim karakteristik özelliklerimi. Ama gerçekten tam olarak bendi. Yani testi alıp böyle alnıma yapıştırmak istedim sonuçlarını. Neyse bugün sizinle birazcık meslek olarak <laughs> paylaşmak istiyorum. Ya ilk üç mesleğim gerçekten, ya ilk şöyle söyleyeyim, ilk iki tanesi beni hiç zaten şaşırtmadı. Diğerlerinden ilginç olanlar vardı tabii ki aralarında ama <laughs> genel olarak sağlık sektöründe hangi meslek varsa hepsi bulunuyor. Neyse daha fazla uzatmadan ilk meslekle <laughs> başlayalım. Birinci çıkan mesleğim sizce ne oldu? Hani tahmin edin ne olmuş olabilir?
<laughs> Bir yandan bunu çözüyordum bu arada. Şunu şöyle kenara alalım ve testimizi öne alalım. SS aldım bu arada PDF'ten. Evet, benim için en uygun önerdiği ilk meslek tabii ki tıp. İkincisi de tabii ki diş. Ya zaten açıkçası bu arada kanalımın ismi Hedef Tıp, evet, ama ben daha önce bu konudan bahsettim bilmiyorum ama tıp olmazsa diş düşünüyorum ben. Ya da hatta tıp ve diş arasında, ikisi arasında düşünüyorum. Yani ikisi de gerçekten çok istediğim meslekler. İkisini de kazansam üzülmem açıkçası. Yani mantıken ikisini de istiyorsam <laughs> ikisini de kazansam üzülmem. Yani hani şeyden diyorum. Yani tıp kazanamaz da diş kazansam da üzülmem. Ya belki biraz üzülürüm. <laughs> Ama yine de diş kazandığım için de üzülmem yani, onu demeye çalıştım. Üçüncü mesleğim ise eczacılık. Ya geçen sene benim sanırım bir iki tane üniversitede, bir Van bir de Medipol'dü sanırım. Ücretli tabii de şey tutuyordu. Eczacılık tutuyordu. 60 bin yaptım bu arada ben sayısalda. Ama ben eczacılığı biraz araştırdıktan sonra açıkçası hiç düşünmedim. Bir de çok kısıtlı üniversitede olduğu için o yüzden tercih etmedim. Belki daha şey olsaydı yok ya, yine de tercih etmezdim bu arada. Üniversiteden de bağımsız. Ya benim çok istediğim bir bölüm değil açıkçası. Çalışma imkanları açısından. Ondan sonra beslenme ve diyetetik ve dil ve konuşma terapisi var. Beslenme ve diyetetik için ya, bu arada şunu söylemek istiyorum. Maalesef Türkiye'de gerçekten herkes hayali olan mesleği yapamıyor. Gerçekten meslekler konusunda çok fazla kısıtlama var. Ölen meslekler var. Zor şartlara sahip olan meslekler var. Bence beslenme ve diyetetik de bunlardan bir tanesi. Atamaları neredeyse yok diye biliyorum. Hani çok çok az diye biliyorum. Zaten çok fazla aslında düşündüğüm bir bölüm de değil ama hani üzücü bir durum bu arada düşünenler için. Çünkü çok güzel bir bölüm bence. Onun dışında beşincisine gelecek olursak, eğer ben şu an bu videoyu çekiyor olmasaydım ve şu an mezun olmasaydım, aslında şu an burada olmasaydım, dil ve konuşma terapistliğinde birinci sınıfı bitirmek üzere de olacaktım. Çünkü ben mühendislik hiç düşünmediğim için, aklımda hiç olmadığı için ve bana göre olmadığını düşündüğüm için bu sene dil ve konuşma terapistine gidecektim. Birazcık o bölümü düşünmüştüm açıkçası geçen seneki puanıma göre. Çünkü bayağı hani birçok üniversitede geliyordu zaten. Hatta neredeyse hepsine geliyordu sanırım. Bilmiyorum tam olarak, hani tek tek üniversite bazlı bakmadım ama ya bana o meslek önerilmişti açıkçası. O bölüm önerilmişti. Ya bence güzel bir bölüm. Gittikçe şey değer kazandığını bildiğim bir bölüm. Yani öyle biliyorum. Sanırım sıralamaları her sene gittikçe artık yükseliyormuş. Ya açıkçası kişiliğime de çok uygun bir bölüm ama inşallah olası senaryolarda hani yine Allah korusun ama bu sene kötü gelirse gidebileceğimi düşünebileceğim bir bölüm ama inşallah öyle bir şey yaşanmaz ve bu ilk iki bölümden birine giderim. Sonrasında fizyoterapi, yani sonrasında gelen bölümler açıkçası tabii ki çok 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 kötü bir şey olursa senaryolar. Çünkü genelde sıralamaları birazcık daha artık aşağı doğru inen meslekler. Mesela fizyoterapi, ebelik. Gerontoloji şeymiş bu arada, yaşlılarla alakalıydı sanırsam. Danışman hocam öyle bir şeyler anlatmıştı ama ya çok ilgimi çekmediği için aklımda kalmadı, kusura bakmayın. Bu şekildeydi. Sonra bu tarafa da zaten geçtikçe artık diğer değişik isimli meslekler var. Genellikle zaten <laughs> çoğu sağlık. Bir tek burada bizim işletme mühendisliği benim çok dikkatimi çekti. Yani çok şaşırttı beni açıkçası. Çünkü hiç mühendislik çıkmayacağını düşünmüştüm sıfır bir şekilde. Ama işletme mühendisliği birazcık endüstri mühendisliğine benziyormuş sanırım. Ben zaten işletme, yani mühendislikte tek yakın olduğum sanırım endüstri mühendisliği falandır herhalde. O da zaten daha çok diğer mühendisliklerden birazcık daha ayrışıyor diye biliyorum. Öyle yani. Tıp ve dişin tabii ki ilk sıralarda çıkması benim çok hoşuma gitti. Onun dışında eşit ağırlık içinde bu arada psikoloji <laughs> Psikoloji çıkmış çünkü gerçekten yani ben hiç hukuk insanı ya da vesaire insanı değilim. Yani tam bak şu üçü, hatta şu dördü, hatta beşi. <laughs> Yani evet gençler, gerçekten eşit ağırlık olsaydım bu çok okumak isteyeceğim bölümlerden biri olurdu bunların hepsi yani. Ama neyse, eşit ağırlıkta şimdi kafamızı hiç karıştırmayalım. Zaten burada yeterince o kadar fazla bölüm var ki ya her türlü senaryoya <laughs> hazırlandım yani resmen. Somut bir şekilde görmek beni çok duygulandırdı diyeyim. Neyse inşallah bakalım hayırlısı <laughs> arkadaşlar. Neyse böyle bir kısım eklemiş olalım. Siz de belki ne bileyim hayallerinizden ya da istediğiniz meslekten bunlar hakkında bahsetmek isterseniz konuşabiliriz. İnşallah pazartesi günü ve sonraki günler çok güzel ders vloglarıyla gelebilirim karşınıza. O zaman hoşça kalın.